İyi akşamlar sevgili COSMODİA izleyicileri. Bundan böyle akşamları kısa haber özeti sunacağız. Sabahları da bir güne girerken biçiminde kısa haberler sunacağız. Giderek gün akışımız sistemli bir şekilde programlar eklenecek. Bunları sizinle zaman içerisinde paylaşacağız. Bugün üzerinde duracağımız haberlerden ilki son anda duyduğumuz haberini aldığımız kamu işçilerinin toplu sözleşmelerinde anlaşmaya varılması. Bildiğiniz gibi Türk İş ve Hak İş temsilcileriyle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı arasında 700 bin işçiyi ilgilendiren sözleşme görüşmeleri devam etmekteydi. %27.1 oranında olduğu söylenen bir artışla kamudaki işçilerin taban ücretinin 4100 lira olduğu söylenmekte. Tabii bu arada kamuda çalışan kamu personelinin, memurların toplu sözleşmeleri başlamış bulunmakta. Henüz kamu personeli temsilcileri, sendikalar ücret açıklamasında bulunmadılar. Böylece bir erken anlaşma, kamu işçileri için bir erken anlaşma, kamuda çalışan memurlarla ilgili yapılacak bir görüşmenin de hemen hemen önünü kesmiş gibi. Burada olacak artışların, olası artışları da en az düzeye getiriyor. Bunu önümüzdeki günlerde tartışacağız sevgili izleyiciler.
İkinci haberimizi şöyle verelim. Erdoğan'ın Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan faizlerle ilgili bir operasyon sürecinin başlattığı konusundaki haberler. Faizi sabit tutmaya yönelik girişimler. Bunun getireceği ve götürecekleri üzerinde henüz sanki bir deneyim sahibi olunmamış ve hala bir deneme yapılmakta. Faiz ticari ekonomilerde, sanayi ekonomilerinde kendiliğinden oluşan, zorla oluşturulan bir durum değildir. Sadece merkez bankaları durumu değerlendirerek bu konuda mümkün olduğu kadar uzlaşıcı bir şekilde yani dengeyi koruyacak şekilde minimum ve azami koşulları tespit ederek faizi dengede tutmak ister. Yani dış müdahaleyle ya da bir emirle, siyasi operasyonlarla faizi yönlendirmek kapitalist sistemlerde mümkün değil. Kaldı ki diğer sistemlerde de artık mümkün değil. Çünkü uluslararası değer dolaşımı artık sınır tanımayan bir şekilde her şeyi zorlamaktadır. Yani bunu da ileriki günlerde göreceğiz. Faizi dondurmuş olsalar bile göreceğiz ki kurlardaki artış sürecektir. Bunu engellemeyecektir ve normal piyasadaki enflasyonu azaltmayacaktır, düşürmeyecektir. Ve bu arada doların 8 altının üzerinde dalgalı olarak devam etmesi son %10 kararı ve kur seviyeleri üzerinden yeniden değerlendirilebilir.
Yani ne yapılırsa yapılsın %19'da kalacak bir politika faizi dolardaki artışı engelleyemeyecektir. Kısa sürede bir dengeleme olmasına rağmen ki bunda ABD'deki enflasyon açıklamasının da rolü var. Ama uzun sürede dolardaki artış iç piyasadaki dalgalanmalar nedeniyle devam edecektir. Ekonomimiz şu anda ithalata dayanır bir vaziyettedir. Yarattığımız değer, ihracat ve ithalat arasındaki açık aşırı derecede büyümüştür. Yaratılan iç değer piyasası dışarıdan alınanlarla dengelenmemektedir ve bu açık her zaman zorlayacaktır. Bunun yanı sıra elbette ki politik istikrarsızlık, ekonomideki diğer uygulamalar değer kaybına neden olacaktır. Paradan girmişken bir başka şeyden söz etmek istiyoruz. Kripto parada çalma <laughs> gibi bir olayla karşı karşıya kalındı. Hackerlar Poly Network'ün sistemine girerek yaklaşık 600 milyon dolar değerinde kripto para çaldılar. Tabii daha sonra bununla ilgili karşılıklı ilişkilere geçerek bir kısmını geri vereceklerini söylediler. Herhalde verilmiş bir kısmı. Ama burada bir başka açık kripto parada dikkat çekici biçimde kendisini gösterdi. Ayrıca kripto paranın henüz karşılığı olmayan bir şekilde devam etmesi, resmi olmayışı ve sigortalı olmayışı ne kadar riskli olduğunu göstermektedir. Buradan Türkiye'ye doğru gelecek olursak, NASA'nın Türkiye ile ilgili verdiği bilgilerden başlayalım. Klima sorunu geleceğe doğru giderken bütün dünyayı etkisi altına almakta. NASA Bunun klima sorunuyla ilgilenen kuruluşlardan bir tanesi. Ancak tabii bununla ilgilenirken ticari kurum ve kuruluşları çok fazla da karşısına alarak bir çalışma yapmıyor. Son araştırmalarına göre 2020 ile 2150 yıllar arasında deniz seviyelerinin ne kadar yükseleceğini hesaplamış. Ve 1995 ile 2004 yılları arasındaki deniz seviyelerine baz alarak yaptığı çalışmalarda fosil yakıtların yakılmasından kaynaklanan salınımın etkisiyle atmosferleri ve okyanusu toprağı kesinlikle ısıtması nedeniyle aşırı derecede deniz seviyelerinde yükselme olacağını açıklamış. Ve buna bağlı olarak da en iyi ihtimalle son 9 yıl içerisinde 13 ile 14 santimetre yükseleceğini söylüyor. En kötü senaryoda 90 santimetre yükseleceğini gösteriyor. Bunlar tabii tahmini rakamlar, çünkü buzdağları hızlı bir şekilde erimekte ve denizler yükselirken iç bölgelere doğru da kuraklık artmaktadır. Yani klima sistemi tamamıyla alt üst olmuş durumda, kendini kontrol edemez duruma gelmiş ve mutlaka insan eliyle bir müdahale gerekmektedir. Bu da doğanın kendisini ne dönmesini, nefes alacak bir çalışmanın, projelerin gerçekleştirilmesiyle mümkün kılınacağını gösteriyor. Bir başka haberle günlük yaşamdaki olanlara dönelim. Meral Akşener'e İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e Sivas'ta esnaf ziyareti sırasında sözlü saldırı düzenleniyor ve kendisine sen FETÖ'cüsün deniliyor. Şimdi bu ahlaki açıdan tabii hiç uygun olmayan şeyler. Biliyorsunuz Halk TV'nin yayını sırasında Halk TV'ye böyle bir girişimde bulundu. Gazeteciler zaman zaman gazetecilere saldırılmakta. Kılıçdaroğlu'na saldırılmıştı. HDP'li Deniz Poyraz öldürüldü. Yani herkes her yere bir saldırı var. Her tarafta doğru bir saldırı var içeride.
Ya FETÖ'cü, ya PKK'cı, ya şu, ya bu şeklinde mümkün olduğu kadar parçalayan ve kendilerinden olmayanları şu veya bu şekilde mahkum ederek yargısız bir şekilde çalışamaz ve kendilerini eleştiremez durumda getirmeye çalışılmakta. Bunu da bütün dünyada hemen hemen var ama Türkiye'de çok daha fazla bir ayrımcılık, ırkçılık ve ötekileştirmenin başladığını, başlamanın ötesinde geliştiğini ve sonucu nereye gideceği belli olmayan bir sürece girildiğini anlatmak isteriz. İşte Antalya'da bir genç, pardon Altındağ'da, Ankara Altındağ'ında bir genç öldürülüyor. Burada yabancı uyruklarla, yani o bölgede kalan yabancı uyruklarla bir tartışma çıkıyor. Tartışma sonucunda silahlı bir çatışma oluyor ve CHP'li bir genç öldürülüyor. Şimdi buradan baktığımızda gelinen nokta çok ilginç. Yani ülkeyi sarmış bir şekilde bir yabancı düşmanlığı, bir göçmen düşmanlığı bilinçsizce gelişmekte, geliştirilmekte. Bunun gideceği boyut hiç düşünülmüyor. Yani ırkçılık, ayrımcılık hiç düşünülmüyor. Bir taraftan da göçmenlerin düzensiz göçü sırasında hem onlar mağdur oluyor hem de ülkeye getireceği zarar, ziyan hesap edilemiyor. Yani ülke zarar ve ziyan içerisindeyken o öbürleri de mağdur oluyor. Çok iyi durumda değiller yani. Zaten orada iyi durumda olup hali vakti ve yerinde olanlar geldiklerinde bir şeyler kuruyorlar buralarda. Ama diğerleri çok kötü koşullarda yaşıyorlar. Avrupa'da da öyle, Türkiye'de de öyle. Bunu da ileriki günlerimizde çok iyi etraflıca ele alıp değerlendirmemiz gerekiyor açıkçası. Tabii bir taraftan orman yangınları sürüyor. Manavgat'ta bir orman yangını daha başladı. Son dakikada alınan haberlere göre. Bu orman yangını rüzgarın etkisiyle kısa sürede yayılmış. Bölgeye arazöz ve itfaiye ekipleri sevk edilmiş. Diğer taraftan Bartın, Kastamonu, Sinop ve Karabük'te sel, su baskını ve heyelan haberleri geliyor. Burada bir vatandaş kaybolduğu haberleri geliyor ve henüz tam anlamıyla kontrol sağlanmış değil. Bir süreç içerisinde gördüğümüz yönetemeyen, plansız, yetenekleri olmayan, kifayetsiz bir iktidar var ve bu iktidarın yönetemediği sürece, yönetemedikçe, başarısız kaldıkça saldırıları var. Diğer taraftan da ortaya çıkan bazı usulsüzlükler, yanlışlıklar, yargısız infazlar, linç olayları, linç olaylarının tahrik gibi girişimler var, olaylar var, meydana gelmiş olaylar var. Bunları da önümüzdeki günlerde teker teker alacağız ve dünya haberlerine de yavaş yavaş gireceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz yeniden. Hoşça kalın.